Tamam. Tamam, yeniden bağlıyorlar.
Evet, küpün içine konuşuyor gibi geliyor seslerinden ve şey.
Ya
Evet.
evet.
Teşekkür ederiz. <laughs>
Buyurun Başak Hanım.
Efendim.
Bismillahirrahmanirrahim. Başakcığım.
Evet, bir dakika, evet Seyhan böyle yapıyordu. Vallahi beyin titreşimlerimi yakıyor der seferinde.
Bir şey söyleyeyim seni. Baştan uyarayım.
Şöyle şöyle.
Bugün karşına geldim.
Ondan korkuyorum sabahtan beri. Çünkü bana dedin ki Başak dedim ben şu anda senin çaprazındayım.
Evet.
Dedim eyvahlar olsun, bir haftadır iki haftadır ne güzel barış planlamıştık.
<laughs> Yanındaydı.
Muhtemelen bugün fikir ayrışlığı yaşayacağız.
Yok yok.
Efendim üstümdeki kazağı giymek için 2 yıl bekledim. Kilo verdiğimi bu kazağı giyince bugün anladım. Nurettin abi kazağım güzel mi? Beğendin mi? Nurettin abi bizi duyuyor mu diye test ediyorum da şu anda.
Nurettin abi sana bakmıyor ki.
Nurettin abi kazağımı beğendin mi?
Bir tek ver. Kafasını kestin Umut. Kalk bir dakika ya.
Önemli değil ya.
Evet, kazan çok güzel.
Oğlum dikkat etsene böyle şeylere.
Beğendin mi abi?
Çok güzel.
Yok.
Yok.
Duyuyor mu diye test ediyorum şu anda. Demek ki duymuyormuş arkadaşlar.
Bir Başak bir kalk ayağa.
<laughs> Boşuna konuşmaya ben.
Hayır, ben sizi duyuyorum.
Ha duyuyor musun?
Bak başka
Başak kalk ayağa.
Efendim kazağımı gördün mü?
ben sizi duyuyorum.
Umut.
Sadece ben sesinin size nasıl geleceğim?
Umut. Kafasını kesiyorsun şu anda Başak'ın. Efendim diyor. Hadi. Allah Allah.
Hayır, şu an biliyorum sizi yapıyor, özel bir şey yapıyor, farkındayım.
Efendim bu kazağa girebilmek için 2 yıl boyunca ot yedim, ot, inek gibi, ot gibi.
Estağfurullah.
<laughs> Efendim gerçekten ot yiyerek semirdim yani.
Estağfurullah. Estağfurullah demek öylesin demekmiş, biliyorsun değil mi?
Size söyleyeyim bu kazağı giymek için çok savaştım. Çok şükür
Biz de ondan dedik zaten.
Ondan.
kazağa girebildim. O yüzden çok mutlu hissediyorum. Eskiden body gibi oluyordu. Şimdi olmuyor. <laughs> Zayıflayın anacığım. Kilo güzel bir şey değil yani. Teşekkür ederim. Yarışmacı arkadaşlarıma başarılar diliyorum.
Harikasın, harika görünüyorsun bence.
Çok teşekkür ederim efendim.
Çok hoş. Kazağın da çok güzel, sen de çok güzelsin.
30 kilo ben zayıfladım mı?
Peki hadi bakalım.
30 kilo mu diyor?
Kaç kilo abi?
30.
Ha bak şimdi sesin düzelmeye başladı.
Bak bu ses.
Evet.
Ben
Nerede buldun gel?
30 kilo derken Nurettin abi ne demek istedi 30 kilo derken?
Sen mi verdin Başak 30? O mu vermiş?
Yani eskiden şişkoydun, şimdi zayıfladın demek istiyor.
Hayır şunu söyledi hayatım.
Türkçesi bu.
Eskiden 30'dun dedi.
Evet.
Yani kilo olarak gene aynı kiloya mı düştün dedi.
Ha öyledir.
Öyle dedi.
Sarışınım ya, geç anlıyorum o yüzden.
Tamam.
<laughs>
Biz de negatif bir şekilde küt diye söylüyoruz.
5 kilo verdim Nurettin abiciğim.
İyi hadi bakalım. Şimdi arkadaşlar.
12 kilo ben olmuyor.
Aa sen de mi verdin 12 kilo?
Evet.
Ay maşallah ya. İyi yapmışsın vallahi, belli oluyor ama ya.
Tamam.
Başkan gitti mi torunlar?
Gayet güzel sesin.
Her şey iyi. Aralığın 22'sinde annesini ve torunları yolluyoruz.
Ay
Yolluyoruz.
Oğlum gitti 3 Kasım'da.
maşallah ya.
Tamam.
Allah utandırmasın Nurettin abiciğim.
Amerika'da şu an işe de başladı.
Allah kavuştursun.
Gelinle torunlar da Aralık'ta mı gidiyorlar?
Gene gitti ses.
Do you understand?
Sağ ol. Görüntü donuyor. Yerimi mi değiştireyim, masamı mı değiştireyim, ne yapayım?
Vallahi ya daha manzaralı bir yere geçsen hoş olacak.
Ya adam kuşlu böcekli yere gidiyor. Diyoruz ki arkadan cik cik geliyor. Adam marinaya iniyor. <laughs> Diyoruz ki ışık geliyor bilmem ne diyor.
Ama onun dekoru o kadar şey ki, bol ki.
Adam Bodrum'da bize mekan beğendiremedi. Geziyor ya öyle elinde laptopla.
Evet.
Nereden yayın yapsın diye.
Her yerde çekmiyor herhalde, orada olabilir.
Bence sen yerini değiş.
Şu an gayet iyi geliyor ses ama donmasa ara ara donmalar yaşanıyor.
Bence şeyden o, internettendir şey.
İnternettendir o ya. Evet evet, internetin çekmesiyle alakalıdır.
Neyse, hadi konularımıza geçelim.
Hadi başlayalım.
Bir Cem Yılmaz haberi var. Bir Dilan Çiçek haberi var. Aslı Enver haberi var. Cem Yılmaz'dan başlayalım. Daha popüler olduğu için. Ama öncelikle ben şeyden başlayalım diyorum ya. Muazzez Abacı'dan başlayalım.
Başlayalım.
Muazzez Abacı'nın geçen birileri bir şey uydurmuştu biliyorsun. Muazzez
Evet.
Ya.
Abacı öldü diye.
Öldü haberi çıkmıştı, evet.
O da bizim Seda Akgül'ü tanıyorsunuz.
Hı hı.
Seda Akgül de yanına gitmiş Muazzez Abacı'yla doğum gününde buluşmuş. 12 Kasım'mış doğum günü.
Çok iyi.
75 yaşına girmiş Muazzez Abacı.
Maşallah. Var mı görüntümüz?
Ve haber şu: usta sanatçı Muazzez Abacı'nın son hali yakın arkadaşı tarafından paylaşıldı. 12 Kasım doğum günü olan ve 75 yaşına giren ünlü sanatçı Muazzez Abacı doğum gününde ünlü söz yazarı Seda Akay ile buluştu. Seda bu masadaki hemen hemen herkesin arkadaşıdır. Eski bir insandır.
Evet. Menajerdir. Menajerlik yapardı eskiden.
Menajerlik yaptı ve iyi bir insandır. Ben çok severim Seda'yı.
Çok. Evet. Biz de severiz.
Sen tanır mısın Başak Seda'yı?
Yok.
Tanımıyorsun. Peki. O zaman üçümüz tanıyoruz.
Hı hı.
Eskilerden olduğu için.
Evet.
Peki hazır mı görüntümüz arkadaşlar? Arkada, tamam. Evet, şu anda gördüğünüz gibi Muazzez Abacı.
Gayet iyi görünüyor bence.
Bir tam ekran ver bakalım. Biraz resim üzerinde konuşalım.
Gözükmüyor. Ha.
Yalnız işte bak bu takma kirpik meselesi böyle bir şey.
Nasıl buldunuz?
Bu camiada gördüğüm bu yaş grubundaki kadınlarda Muazzez Abacı'da, Safiye Soyman'da sürekli yoğun takma kirpik ve çok gözleri küçük olduğu için koyu makyaj yaparlar.
Bir de makyaj. Koyu makyaj. Koyu makyaj yaparlar genelde.
Makyaj yapmadıkları zaman da baktığın zaman evet aa bunda bir değişiklik var, bir şeylik var dersiniz.
Hasta gibi görünürler. Evet. Hı hı.
Çünkü onların ikisi de çok yoğun koyu makyaj yaptıklarından oluyor. Bana göre şu anda burada çok tonton, çok tatlı, çok ponçik görünüyor bence.
Olması gerektiği gibi. Bence de olması gerektiği gibi.
Muazzez Abacı çok tatlı görünmüş bence.
Aslına bakarsanız arkadaşlar yaşını göstermeye başlamış artık Muazzez Abacı.
Evet, olması gerektiği gibi.
Artık olmasın
Ama
Normal ama ya.
mı yani?
75 yaşında
Hayır, şimdi biz bak şimdi sahnede biz başka şey görmeye alıştık ama saçlar yapılı, makyajlar vesaire filan.
Sahneden evet. Tabii. Evet. Evet. Tabii. Tabii doğru.
Şimdi Bülent Ersoy'un mesela sahne paylaşımlarını görüyor musunuz?
efsane, taş, taş.
Tabii.
Porselen makyaj yapıyor galiba, değil mi? Doğru mu?
Aha, porselen
Evet.
Sanırım.
makyaj yapıyor.
Porselen makyaj yapıyor.
Ama ben kendisini makyajsız gördüm. Felç geldi sol tarafıma.
Nasıl?
Tövbe estağfurullah.
Öyle demeyelim ya.
Bak
Ama
Deme, öyle
Hakaret
hayır yok abi bu kadar da
deme.
gibi olur.
ay, o anlamda değil, korktuğum için.
Yok yok.
Niye korktum? Çünkü Bülent Hanım iri bir insan.
Tamam da
İnsan üstüne doğru geldiği zaman insan bir irkiliyor. Ben o anlamda söylemedim ama makyaj yapmadığı zaman Bülent Hanım gerçekten makyajlıyken
sen geçen de Bülent Hanım'a bir laf söylemiştin. Ben de seni uyarmıştım. Demiştim bak Bülent Ersoy demiştim.
ne yapacak? Beni yiyecek mi? Vallahi kürdan niyetine kullanabilir beni. <laughs> Bence bir sakınca yok.
Seni döver demiştim.
Hayır o anlamda değil ama makyajda çok değişiyorlar.
bir şey söyleyeyim size. Bülent Hanım için sen çok yenecek cinste değilsin, lokma. Yani hüp çay yanına da kurabiye gibi
Kesinlikle tabii.
Abi kurabiye bile olmam ben onun için.
fırt gitti.
Bence kürdan o dişini temizlemek için.
Şimdi Savaş abi biz Abacı'yı yakinen de biliyoruz. Bizim Başak'ın formatında evet hani o
Evet, ufak tefek
Daha topluydu ama bilmiyorum şu anki.
dönemde de tabii o dönemde de çok böyle baby face bir kadın değildi ama tabii sahne, saç, makyaj falan şekil olarak değiştiriyor.
Tabii tabii.
Muazzez Hanım çok uzun bir süredir
kıyafetler falan.
Balık etiydi.
de evet
Evet.
Muazzez Ersoy balık etiydi evet.
yani gene kilolu bir kadındı. Yaş ilerledikçe tabii
Abacı pardon. Muazzez Abacı.
de sevgili Abacı daha da böyle bir kilo aldı. Sonrasında anneanne olunca hayat onun için tam tersine döndü. Biliyorsun buradaki her şeye bir sünger çekti. Ayağının bir tanesini Amerika'ya attı.
İyi yaptı bence.
Çok uzun süreli Amerika'ya gitti geldi.
Çok da iyi yaptı.
Biz tabii bir süredir de bizim gözümüzün önünde değil ya.
Kızı zaten Amerika'da yaşıyor.
Evet.
Biz arada sırada Abacı'yı görünce ne oldu diyoruz. Aslında gözümüzün önündeydi Abacı da. Şimdi bu son yıllarda torundan vakalı gidip böyle 6 ay 7 ay orada kalıp arada bir kendini gösterince diyoruz ki aa Abacı'ya bir şey olmuş. Ya 75 yaşında yani 18'lik genç kız gibi çıtır gezecek hali yok ki kadının.
Evet.
Gayet de yaşına göre iyi görünüyor.
Sahne yaşına göre değil. Sahneden de elini ayağını çekti. Hani o eski her gün çalışayım, koşturayım, bakın hali de kalmadı. Yeter.
Abi bir de
Olması
Yoruldu kadın da.
filtre
gerektiği gibi
Ya
kullanmadan
aslında tam
Abacı, bakın
çekiyor
olarak.
arkadaşlar Abacı
fotoğrafları. Ajda Pekkan gibi değiller ki. Ajda Pekkan özel fotoğrafçıyla çekiyor her şeyini. Şimdi bu isimler Muazzez Ersoy da öyle.
Bir de çok özür dilerim hayatım.
Hep photoshopsuz çekerler yani.
Muazzez Hanım'ın az solist olduğu dönemde de öyle böyle çok güzel görüneyim kaprisleri yoktu
Değil.
Yoktu.
Aynen
Abacı'nın da.
Biz kendisiyle
öyle.
Yoktu öyle bir hali yani.
çalışma şerefine nail olduk. Birlikte çalıştık.
çalıştınız mı?
Evet, Luna Park Gazinosu'nda İbrahim Tatlıses kadrosuyla kendisiyle çalışma şerefine nail olduk.
Yalnız kabadayı gibi bir kadındır.
Aa, kabadayı gibi mi?
Harikuladeydi o zaman da dediğin gibi yine
Gibisi fazla.
Kabadayı gibi kadındır.
aynı şekilde sahnede de yani kıyafetleri çok görsel olarak da ses olarak da.
Abi piyasanın en ağır adamıyla karı koca oldular. Kolay mı ya?
Evet ama şeyden sonra sanıyorum.
O adamı idare edebilmek, öyle bir
Çok zor. Aynen.
Bir lafı vardı.
alemin içinde yenge olabilmek.
Evet, çok da kolay olmasa gerek.
Bak bir lafı vardı hiç unutmam. Bir hangi konuşmada geçti bilmiyorum. Diyordu ki, bir dedi ki iki çuval para getirdiler, önüme döktüler.
Şimdi hani para insan için önemlidir. Mesela banka hesaplarına baktığınız zaman rakam da önemlidir. O devirde öyle bir, evet,
O sıfırlar adamı sıcak tutar.
Evet.
o devirde öyle bir şey yok ama fiziksel olarak karşına iki çuval para getirildiği zaman, döküldüğü zaman insanın belki biraz ayarları değişebilir.
Bir de bir şey diyeyim, o dönemin iki çuvalından bahsediyor.
Evet, evet, evet.
Paranın en kıymetli olduğu dönem. Şimdiki gibi para para TL'nin de en değerli olduğu dönem.
Tabii.
Tabii. Ve hiç kadın umursamamış bile, biliyor musun?
Şeyden sonra sanıyorum bu sahnede orkestrasının kafasına vurmuştu. Çalamıyorsunuz diye mikrofonla. Ondan sonra galiba sahnelerden bir süre uzaklaştı. Ondan sonra da Amerika'ya gitti.
Bak bu bir reflekstir aslında.
Yanılıyorum.
Ben sana bir söyleyeyim mi? Şimdi Bülent Ersoy da yapabilir bunu, Muazzez Abacı da yapabilir.
Yapıyorlar da.
Eğer bir konuma gelmişsen, ünvana gelmişsen, Reha Muhtar da kaset fırlatıyor.
Yapıyorlar da.
Öyle bak hadiseye.
Yani. Doğru.
Bir ünvana, yani yanlıştır.
Yani
Ben onu tartışmıyorum. Onu tartışmıyorum.
Ama refleks.
Ama refleks var.
Refleks. Bir de sen, bir de
refleks olarak düşünmüyorum. Yani o müzisyenler yılların müzisyeni, o da hani yılların sanatçısı evet ama ben hayatımda hiçbir zaman müzisyen arkadaşımın kafasına mikrofonu indirmedim yani.
hayatım sen solistsin. Kabul de sen solistsin.
Çalamıyorsunuz diye olmaz böyle bir şey.
Sahneye misafir davet edilmişsin.
Hı hı.
Ve abacıya çalacaksın. Ve seni o duyduğun keman sesi, o çünkü baş enstrüman ya, o ses seninle bir türlü uyuşmuyor. Bir, iki, dönüp söyledi. Hani bilmiyorsan çalma. Ses veriyor çünkü arkandan. Üçüncü de dönüp hareket yaptı. Kendi sahnesiydi biliyorsun. Misafir davet edildiği bir sahneydi. Abacının o refleksi gösterdiğinde.
Evet.
Doğal olarak da kadın diyor ki ya sahneye ben geldim. Hani hiç mi bir şey bilmiyorsun? Tonda mı yakalayamıyorsun? Hani bir şey yap. Ama benimle beraber şarkıya yürüyünce beni zorluyorsun.
O bazen kendisine olan yani kendisini dinamitli olarak hissedebilir. Şimdi mesela senin sahnende saz çalamayan bir enstrüman sazını çalamıyor. Ne yaparsın?
Öyle bir şey olmaz. Genellikle çalarlar müzisyenler.
Ya olduğunu farz et.
Çalamıyor gibi bir şey olmaz.
Olduğunu fark ediyor.
Ben söyleyemiyor olabilirim mesela.
Bak sen,
Ben detone oluyor olabilirim veya ben saza uyum sağlayamıyor
aynen sen,
Ya bir şey söyleyeceğim.
olabilirim ama saz çalamıyor gibi bir durum söz konusu pek olmuyor yani.
Sevgili Hilal, niye lafı öbür taraftan yönlendiriyorsun?
Hayır, yönlendirmiyorum.
Olası diyorum vaka.
Ben sahnede olduğum için hani sahne üzerinde olan bir insan olarak baktığım için olaya benim başıma hiç sazımın çalamıyor, hiç çalışmadığım bir saz dahi olsa sazımın çalamadığı olmamıştır, benim okuyamadığım olmuştur mesela.
Peki. Peki biz potaya sokamadık Hilal'i.
ya sen yine şey yapıyorsun. Bir yok yok. O şimdi naif davranıyor bunda ama gece kulüplerinde böyle hemen kahveden bir tane arkadaş gelsin bu geceyi de kapatalım diye çağıran ama hakikaten hakkını vermeyen, yine enstrüman çalan ama şey gibi bizim meyhane sazcıları gibi her tona öyle bir durumda abacı sahnede biraz da tabii o akşamın verdiği alkol var ama sahnedesin ve keman seni tırmalıyor.
Hı hı. Fasılcılar gibi.
Yani senin kulağının aşina olduğu bir enstrüman ama gelmiyor ve döndü bir iki defa uyardı aslında, videonun başı var.
İstediği gibi gelmiyordur belki ses.
Biz sadece eylemi yaptığını görüyoruz.
Hı hı. Evet, orayı gösterirler çok sıkı.
Hatta bir tanesinde diyor ki çalma.
Çalma.
Bırak diyor.
Eşlik etme bana yani. Bırak ki ne bileyim davulla da yürüyebilir. Anladın mı? Veya klavyeyle de yürüyebilir. Sıkıntı değil. Zaten duyamayınca bir yaptı, iki yaptı, adam üçü yapınca döndü geriye dedi ki ya hani bana saygını geç lan, çaldığın alete saygı duy.
Duymak istediği sesi duyamadı o halde.
Yani yapma işte yani.
Hoş değildi ama ben hoş karşılamıyorum.
Ya muhakkak ki katılıyorum sana.
Yine de ne olursa olsun kafaya mikrofon yemek, ayar vermek ayrı, kafasına mikrofon yemek ayrı bir şey.
Görüntü değil ama Bülent Hanım da dönüp arada bir ayar veriyor ki yılların sazları mesela. Yok bak yine baktığında kötü duruyor biliyor musun?
Hoş değil yani.
Masada otur sahnede izlerken Bülent Ersoy'un dönüp de arkasındaki o sazendelere bir ayar çekiyor olması kötü kötü görüntü oluyor yani.
Kötü görüntü bir de bence oradakiler de ne olursa olsun sanatkar.
Kötü görüntü oluyor.
Tabii hepsi, hepsi.
İşlerini en iyi yapan, yaşları da
Ama bir şey Başak bir
Başak hepsi
belli bir yaş
şey söyleyeyim mi?
için
Çok
grubuna gelmiş insanlar.
geçerli.
alışmışlar Başak ve bizim dünkü mesele gibi. Aile içi meselesi ya.
Bize ağır geliyor izlerken,
Ha, biz
Tabii ilk
izleyici
dışarıdan öyle geliyoruz ama
defa
olarak.
onlar kendi içlerinde Bülent Hanım'ın ya da Abacı'nın o tavırlarına çok alışmışlar.
gördüğümüz için
Yani çok çok normal
alışmış olabilirler.
Evet ama işte dediğim gibi bazı isimler sahnede bence izleyici, mesela ben kendi adıma söyleyeyim, bazı isimler izlerken beni çok yoruyor.
yani.
O yüzden mesela uzun bir süre Bülent Ersoy'u da dinleyemem. Beni çok yoruyor. Sahnedeki performansı, sesine diyeceğim yok, haddime de değil, müzik bilgisine, musiki bilgisine haddime değil. Ama mesela benim dinleyebileceğim jargonda değil. Ben çok bağırarak, yüksek volümde şarkı söyleyen insanlar beni yoruyor açıkçası yani bazı isimler. Ben daha böyle hafif, kulağımı çok rahatsız etmeyecek, daha şey isimler tercih ediyorum.
Bir şey söyleyeceğim. Biraz önce sen Muazzez Ersoy'la ilgili...
Nurettin abiciğim.
Abacım.
Yok, hayır. Muazzez Ersoy.
Hı?
Photoshop mu?